Merhaba arkadaşlar, ben Efe, bugün sizlerle beraber Fortnite oynuyoruz ve yanımızda efsane bir ekip var. Yağız ve Zeynep var arkadaşlar. Aslında Yiğit de gelecekti ama Yiğit'in bir çıktığı için gitmek zorunda kaldı arkadaşlar. Bugün maceramıza, Fortnite'daki maceramıza kaynar kaplıcalardan başlıyoruz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Abi bence de üçümüz şu eve atlayalım abi. Her üç kişi. Çünkü çok kişi atlar buraya. Çünkü otobüsten buradan geçiyor abi. Biz yürek giyip buraya geldik abi.
Kanka oraya Buraya atlayalım, daha fazla kill alırız.
Tam bir ama biz Zeynep'le buraya atladık. Yok, Zeynep başka bir tamam. Tamam, ben buraya atlarım abi, tamam. Zeynep, ben buraya atlarım abi.
Ben geldim.
Ay, Zeynep başka bir yere gitti.
Yok, ben geldim.
Ha, geldi mi, tamam.
Oo, üstünde adam var.
Aynen abi, dur alırız abi ben adamı. Nerede?
Kanka aldım ki ben onu şimdi.
Öldü biri. Biri nak.
Öldüm.
Kanka birini öldürdüm.
Ben birini öldürdüm.
Yağız kanka, senin en sevdiğin silah olan SMG'yi alırsın.
Kanka arkadaşları geldi. Kanka abileri beni dövmeye
Aa dur Yağız, dur Yağız. <laughs> Abileri Yağız dövmeye geldi arkadaşlar. Bekle.
Kanka 3 kişiyi de aldım.
Abi Yağız Pro arkadaşlar. Söylemiş miydim bilmiyorum. Burayı açmışlar abi. Bir de Zeynep. <laughs> Abi var başka yerlere tutuyorum.
Ya gülüşüme aldanmayın.
Yani.
Arkadaşlar video önemi için aşağıdan like atarsanız beni çok memnun edersiniz. Ve arkadaşlar Twich kanalıma da abone olabilirsiniz. Buradan Twitch kanalımın ismi Crazy Efe. Onu da söyleyeyim. Bu arada burada taktiksel pompalı tüfeği var arkadaşlar.
200 like gelirse Yağız o gülmekle duracak.
Evet, Yağız'ın söyle yaz.
Kanka Gülen fotoğrafı var ya.
Hı hı. Aa,
Kanka yapabilirsen benim gülme kısmımı onu eklesin.
Kanka editlerken ben profesyonel değilim de arkadaş nerede o adamın? Adamın arkadaşları yok. Ya var da gözükmüyorlar.
Ha var.
Ha gördüm.
Aşağıdalar, aşağıya bakın.
Tamam. Yağız bu arada şurada bir famas var.
Ezmenin zararı
Şu çatıda famas var, işaretlemeyi unuttum.
Abi buradalar. Abi burada adamlar var.
Uuu canım çok az.
Arkada var. Ben şunlara dalacağım.
Abi dal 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 Zeynep, dal onları Zeynep, birinin canı çok az. Bomba atıyorum.
Zeynep bir tane.
Birini düşürdü. Biri düştü.
Helal. Birisi de düştü.
Diğeri de düştü.
Okey, diğerini de aldık abi.
Biri daha da var ama nerede?
Bak şu balık var, ben bir alıp geleyim. Abi biz kaynak kapıcıları atladık ama kaynak.
Dur kanka benim hiç kaynak kapıcılardan adam çıkmadı, biz de gittik.
Harbi ha. Evet, öldür ya.
Dur öldürme, öldürme.
Abi.
Kanka boş ver, çıkar önümüze.
Abi bu arada
Bir kişi hepimizi alacak değil ya.
ben kaynakta başka bir şey söyleyeyim, bence buraya gidelim direkt ya. Ne diyorsunuz? Gel gel.
Aynen. Kanka istersen ben kırabilirim ama yani bilmiyorum, sana kalmış.
Gel evet. Gel gel gel. Ben 50 kişiyim abi, ne olur ne olmaz yine. Belki Zeynep'i alalım. Gel Zeynep.
Atla böyle falan.
Pop pop. Tıp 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 tıp.
Kanka nereye gidiyorduk? Kaynak kapıcıları.
Kanka buraya yo buraya. Direkt bir buraya baskın atalım abi.
Kanka ya bura tehlikeli biraz. Yani bilmiyorum, ben sevmiyorum. Bence buradan kontrollü kulübe gidelim. Oradan da sniper'lı yere gidelim.
Abi tamam, ilk önce bir şeye gidelim bence. Buraya gidelim de oradaki şey silahları alırız. Aa, adam var galiba. Adam mıydı o? Galiba şurada adam var. Aşağı in aşağı. Abi
Evet, beynimden. Beyin kanaması geçiriyor.
burada şey var. Kilitli sandık var. Ben kilitli sandığı açıyorum abi.
Aa ben Scar aldım. Ama mavi Scar.
Abi ben en sevdiğim pompalıyı buldum abi. Ama gri maalesef. Abi siz kilitli sandığı açın, ben de buraları lootlayayım bari.
Abi sonra Midas'ı öldürüp bir şey alalım.
Midas ölmüştür abi. Hayır, Merkez Bankası'na gireriz de. Midas ölmüştür.
Sanmıyorum.
Skarım var hadi.
Abi bekleyin.
Bu Zeynep bunu bana mı bıraktın? Teşekkür ederim.
İnsan var, insan var.
Bak geliyorum, kilitli sandık açıp geliyorum hemen, bekleyin.
Abi mitralyoz, mitralyoz, mitralyoz.
Abi AWP çıktı, nice. Şunu bir at abi şu medkitleri ya. Efsanevi sandık sesim var, bana mı öyle geliyor?
Yok yok yok. Sana öyle geliyor.
Biri şunu öldürebilir mi?
Efsanevi sandık var.
Aga!
Aa, ne oldu?
Gelin, gelin.
Midas mı? Adam mı?
Deadpool'un yok, Midas'ın silahı var.
Tamam geliyorum geliyorum geliyorum. Evet, hemen efsanevi sandığı açıp geliyorum bir dakika. Tabanca. Nice.
Adamın canı çok az. Adamın canı çok az.
Geliyorum abim. Okey geldim geldim, sakin olun. Yağız geldim Yağız.
Yukarıda. Yes, kaldır.
Yağız ben fedaiyim, Yağız ben fedaiyim, çabuk gel. Merkez Bankası'nı açmışlar mı? Açmışlar be. Adam mı var?
Efe adam.
Nice.
Bir de
Bence ilk önce arkadaşlarını kurtar.
Gel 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 çabuk gel çabuk gel.
İlk önce arkadaşlarını kurtar.
Tamam.
Canım çok az. Canım çok az.
Tamam Zeynep kaldırıyorum, sakin ol abi, sakin.
Zeynep.
Mavi tak.
Tommy Gun'ı ben alıyorum.
Tamam.
Scar'ı Kaos alıyor. Sniper'da Zeynep alıyor. Anlaştık mı?
Okey. Aa ben Zeynep'i kaldıramadım. What? Son salise bıraktım yanlışlıkla.
Onun saçı yok. Bende bug oldu, Kaos'un saçı yok.
Kanka o bende oluyor. Abi bağırmayın bağırmayın.
Ay sen
Bağırmayın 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 bağırmayın.
Zeynep.
Alın abi.
Dünyanın en kötü silahı.
Ne Zeynep?
Evet.
Biri beni kaldırabilir mi bugün?
Yok biz kaldırmayacağız kanka.
Hani?
Hayır. Sen kaldıracağız böyle. Abi Tommy Gun'ı ben ya dur neyse dur. Bu arada şey var mı abi? Zeynep hadi kaldırsana çocuğu. Ben de sniper varmış bu arada.
Sen kaldırıyor.
Zeynep kaldırsana. Ben sana can basıyorum Zeynep.
Nasıl aldım onu hemen?
Var mı can?
Ah. Zeynep al sen shield verdim bak dur. Pompalı attım yanlışlıkla ya. Zeynep al shield.
Havu ne ya? Havu nedir ya?
Zeynep bir dakika.
Sniper mermisi var mı birinde?
Yağız al. Ben de sniper kullanıyorum bu arada. Abi, Mitral
Abi çok güzel ilerliyor. Videoyu kontrol etsene. Gitmiş mi diye.
Yok kanka bildirim görevi var bitince. Gel abi, burada pompalı varmış.
Silah almak isteyen.
Yok abi.
Yoksa ben sniper alacağım. Burada sniper. Ya ben şemsiye alayım en azından.
Dur lan. Abi ben malım. Ha. Oğlum ben de bir şey değişme. Aa.
Maçta efsanevi alan ilk oyuncu ben.
Helal.
Abi. Erken mi oldu?
Hep 10 can çok az olursa öldürsün. Abi ben tactical alayım bari ya. İyi pompalı.
Bana biri normal verecek. Oğlum buz gibi konuştum
Bu arada ben bir abi safe. Safe geliyor. Helikoptere binip gidelim. Zeynep adam mı var?
Reisler bence.
Ha.
Abi bana SMG mermisi verebilecek olan vatandaş var mı?
Ama ben mitralyöz kullanıyorum. Söyleyeyim yani.
Aa o zaman tamam.
Tamam dur hayır. Gide gide.
Alırız adamı. Zeynep sende var mı SMG mermisi ya da SCAR mermisi falan?
Zeynep ne yapıyorsun? Zeynep adamı götürdü.
Evet bak çünkü şey için.
50'li içeyim rica etsem abi. Ya Ay o bana ver.
Pardon lan. Yanlışlıkla oldu oğlum.
Abi gidelim. Hadi gel, hadi gel helikopter, hadi helikopter gelin. Konforlu kurma.
Abi ben helikopter almayalım, çok ses yapıyor.
Harbi hadi adam var. Tarıyorum.
Mermi harcama. Adam bizi görünce zaten iner aşağı.
Adam suya indi, adam suya indi, adam suya indi kanka.
Kullandı.
Koş koş koş, adam suya indi. Tarayacağım bir mitralyöze.
Nice.
Abi adam portakal sandım lan adamın ismini bir an.
Uf abi en sevdiğim AWP aldım, teşekkür ediyorum. Bu ne?
Bu kim abi? Abi üstünü arayın. Şimdi biri daha da gelecek.
Abi gerek.
Ya abi bana hiçbir şey bırakmadınız. Nasıl bir aç gözlüsünüz ya?
<laughs> Ay bu arada bunun arkadaşları nerede? Arkadaşları nerede bunun?
Oğlum bütün takımı ben öldürdüm ya. Siz görmediniz ama. Oğlum.
Şu cam basayım ben de.
Allah'ım ya. Çok çok kötü oldum. Verin lan bana can vermeniz lazım şu an aslında haklı olarak.
Bas sayıya buradan. Bas. Zeynep bu arada bir dakika, Zeynep bir dakika dur binme. Bu adamın arkadaşları olması lazım.
Biri bana pompalı falan verebilir mi? Yeşil pompalı kullanıyorum da hani.
Ha bende mor pompalı var.
Yes. Ben de mavi.
Abi Zeynep pompalı kullanmasını bilmiyor ki.
Abi çok bağırmayın. Zeynep bin oradan ya bence. Abi bu arada adamlar yok. Adamın arkadaşları yok.
Ben sniper mı alsam ya?
Ben öyle AWP aldım.
Hadi benim.
Zeynep bence binmeyelim abi zaten.
Ya Zeynep binmeyeceğiz.
Var ya sevşe bak durun bir. Bir dakika. Adam mı lan şu değilmiş. Şunu adam zannettim arkadaşlar ya şunu.
Kanka trambolinim var hani.
Tamam. Bakın burada mini var. Yağız. Al kanka. Kaç tane? Aldım.
Kanka pompalı mermisi verir misin?
Ah attım.
Burada adam var, gelin.
Ah.
Ya Zeynep helikopterle bizi bırakıp gidersen tabii adamlar seni öldürür.
Geliyoruz.
İstemedim binmek, ben de gittim ben.
Ya. Ya abi görüyor musun Zeynep'i?
Adam var, isteyen gelsin, adam var şurada.
Nerede size? Adamlar nerede göster? Oha Zeynep, oha. Nerede? Ben göremiyorum adamları.
Kanka arkanda adam var, seni sniperlayacak.
Gördüm. Nerede? Gördüm. Vuramadım. Adam öldürüyorum. Adam canı çok az. Zeynep, Yağız, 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 Yağız kilimi çaldığını kabul eder misin?
Oğlum ayağından öldürdüm lan adamı.
Kilini çaldığını kabul eder misin?
Tamam kabul ediyorum. Kabul ediyorum. Kilini çaldım. Ama ben sana yardımcı olmak için...
Abi çok iyi vurdum adama.
Kanka ben yardımcı olmak için rastgele sıkmıştım. Adam ayağına geldi mermi.
Adam geldi adam. Ah be, sakın ölmeyeyim, sakın ölmeyeyim, sakın. Çabuk çabuk çabuk. Helal helal helal. Nice. Gel, beni alın, beni kurtarın gelin.
Kanka sen git kurtarın. Ya.
Eyvallah.
Neyse neyse. Sorun yok. Abi ben roket atarı alayım mı?
Abi. Kanka alabilirsen al, ben şey mitralyöz kullanıyorum, bir de AP kullanıyorum.
Ben roket atarı aldım. Uy dostum. Abi adamlar var.
Abi benim canım da medkit bulursanız verin abi.
Kanka bende iki tane var.
Kim sıkıyor ya? Bende AWP var. Hayır.
Adam öldürdüm. Adam canı çok az Yağız. Yağız alırsın onu, helal Yağız, helal Yağız. Ah be. Abi adamlar çok şey geldi.
Adamlar kolaydı.
Ama olsun abi. Biz
Abi hazırlan, bir maç daha da atalım.
Abi neyse, bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. 7. olduk ama arkadaşlar bir dahakine çok iyi bir winle sizi karşınızda olacağım.